Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle beraber akşam vlog çekiyoruz. Biz bugün burada kalıyoruz.
Evet.
Çok eğleneceğiz.
Hadi başlayalım o zaman. Videomuza geçelim.
Evet. Şimdi bence o zaman bir tatlı yapalım.
Evet, hadi yapalım.
Hadi yapalım. Telefon çaldı. Anne kim arıyor?
Kim acaba? Anne açsanıza.
Benim telefonum değil mi? Ben bir bakayım. Alo?
Ne?
Efendim anne? Ne?
Ne olmuş?
Sen ciddi misin? Tamam anne sakin ol, geliyoruz.
Teyze bir şey desene, ne olmuş?
Tamam anne sen sakin ol, biz geliyoruz şimdi.
Abla. Ne olmuş abla, söylesene.
Ay hemen gitmemiz lazım Pelin. Ankara'ya gidiyoruz.
Neden, ne oldu?
Annemin teyzesi vefat etmiş.
Oo! Nurgül teyze miydi ablam? Ne o mu?
Evet.
Tamam o zaman valiz falan bir şey, kıyafet
Ne yapacağız? Çocuklar siz çocukları da götürelim mi?
götürelim yani.
Nereye bırakacağız?
Biz de gelelim.
Evet anne ben çok seviyordum.
Olmadı bir otel motel tutarız yani. Eren'le Emir'i ara, gittiğimizi söyleyelim bari. Onlar da arkamızdan bir arabayla gelirler.
Ya tamam sen ara Emirleri. Ben şu an arayacak durumda değilim.
Ay tamam, bu benim telefonum değilmiş.
Bir dakika elim ayağım.
Tamam ben konuşurum.
Çocuk bunları ne yapacağız?
Ne olmuş?
Ne oldu anne? Niye üzüldün?
Evet, ne oldu teyze?
Korkuyorum.
Ben de.
Gel teyzeciğim gel kucağıma. Heh, gelin siz. Üf, ne yapacağız çocuklar? Videoyu bitirin.
Biz valiz falan ayarlayalım.
İsterseniz çocuklar siz bir videoyu kapatın.
Teyze çeksek ya buraları da yani. Ne olacak, bir şey olmaz bence.
Yani ben çok çekesim kalmadı ama çekelim yani.
Benim de. Tamam yürü.
İyi tamam çekin. Şimdi benim eve de gitmeye vaktim yok. Gitmemiz lazım hemen.
Ben bizim evdeki bir şeylerden ayarlarım teyze.
Annem çok kötüydü ya. Annemin yanına gitmem lazım.
Yürü. Biz bir şeyler ayar.
Pelin neredesin? Aradın mı?
Tamam hadi görüşürüz. Aradım, onlar dedi ki siz gidin arabayla işte. Bir araba gidin dedi.
Çocukları ne yapacağız bunları? Bunları götüremeyiz oraya.
Dadım adı bir şey tutsak.
Anne ben de geleceğim.
Ben de geleceğim anne.
İstemiyorum, korkuyorum.
Onları da mı götüreceğiz abla?
Götüreceğiz vallahi, yapacak hiçbir şey yok. O zaman erkekleri bırakalım. Çocuklar.
Tamam evde kalırım.
Anne ne oluyor?
Ne oluyor ya? Yarım saattir bir şeyler, sesler geliyor. Çocuklar şimdi
Anneannenizin teyzesi, hayır anneannenizin, evet teyzesi.
teyzesi ölmüş de şu an vefat etmiş.
Vefat etmiş. Anneanneniz çok kötü durumda. Hemen onun yanına gitmemiz lazım.
Biz yanına gitmiş. Ve çok kişi gidemeyiz çünkü tek araba gideceğiz. Aslında iki arabada gidebiliriz ama biz daha temkinli olsun diye tek araba gideceğiz.
Metroyla da gidebiliriz.
Metro çok şey olmaz mı?
Daha hızlı gidiyor ya.
Çok, çok kişiyiz. Ama çok kişiyiz.
Evet o da var.
Ya arabayla biz gideceğiz çocuklar, siz biz gelmeyin, biz dururuz evde, çok kişisiniz zaten.
Anne o zaman biz evde dururuz ya. Anne ben geleceğim bu arada. Ben çok seviyordum ya.
Ben de gelmek istiyorum.
Allah nasıl olmuş anne, nasıl olmuş? Vallahi hiç soramadım.
Hadi Almina biz yukarı çıkıp şeyleri ayarlayalım.
Anneannen çok kötüydü kızım.
Valize ayarlayalım. Evet kızlar hadi hızlı hızlı halledelim de çıkarız hemen bu akşam yola.
Tamam.
Hadi gidelim biz o zaman. Evet arkadaşlar. Çok kötü bir haberle videomuz değişti aniden.
Evet, yukarıda anlatırız.
Anne ben geleceğim değil mi?
Tamam tamam, sıkıntı yok bizde.
Geleceğim değil mi?
Ben de geleceğim geleceğim.
Anneciğim sen geleceksin tabii ki, tamam.
Ben oyuncağımı alayım mı anne?
Oyuncaklarınızı siz de koşun hadi odanızdan çanta alın bir tane hazırlayın. Hadi bakalım.
Tamam gel.
Üf, Pelin ya.
Neyse tamam hadi.
Anne tamam ya, ne kadar üzdünüz kendinize, bir şey olmaz.
Kızlar valizleri hazırlayacak. Ben de arabayı çalıştırayım. Bagajı falan ayarlarım.
Hayır sen üstünü değiştirmeyecek misin? Soğuk hava.
Ay doğru.
Ev sıcak ama yani hava soğuk.
Sen de gel, sana bir mont tarzı bir şey vereyim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an size bir şey açıklayacağız. Çünkü videoya devam etmek istedim ben. Hani siz de görün bu anları. Zaten başka video çekecektik. Şimdi arkadaşlar bir ani bir haberle anneannemin... Kim aradı?
Ne diyordun sen? Neyse tamam ben kapattım onu, sen devam et.
Ben ne diyordum?
<laughs> Ne diyordun?
Evet arkadaşlar, ani bir kararla anneannemin teyzesinin öldüğünü şey yaptık ve ben çok seviyordum.
Anneannemin de durumu gerçekten çok kötüydü.
Yani bizim de teyzemiz oluyor galiba, değil mi?
Aynen. Büyük teyzemiz.
İşte yani anneannem de çok üzgün olduğu için şu an yanına gideceğiz ve bir de yani yarın cenazeyi kaldıracaklarmış.
Annemler daha üzgün. Aynen.
Gideceğiz hemen yanlarına. Şimdi valizi hazırlayacağız. Size gösterelim biraz.
Acaba nasıl öldü ya? Vallahi merak ettim ha.
Ben de bilmiyorum.
Çok büyük bir çanta almamıza gerek yok.
Tamam, bu yeter bence.
Bir gün falan gideceğiz. Bence de yeter. Büyük bir şeyler koy.
Büyük değil, kalın şeyler.
Kalın.
Sen bir şeyler giyecek misin mont tarzı?
Ben böyle gitsem ne olur?
Üşürsün Almina. Ben şunu giyeceğim.
Tamam bu montu giyeyim o zaman.
Tam giy. Onu alalım.
Evet bu güzel. Burada ben eve de gidemiyorum arkadaşlar. O yüzden full yani Mia'dan geçineceğiz.
Şunu alacağız.
Vallahi Mia'cığım bunu da koy.
Gecelik gecelik al.
Benim geceliğim de yok.
Bende var bir tane daha, dur. Bence yeterli, ben şunu da takayım.
Başka bir şeyler alacak mısın?
Şurada bak kulaklık var, onu sen de tak. Sen de onu tak.
Kulaklık mı var?
Şöyle.
Ver bakayım takayım.
Bence oldu.
Tamam oldu. Zaten çok önemli değil yani.
Yani
Tamam ben telefonumu alayım.
kartı alalım. Şunu.
Telefonunu almayı unutma. Al.
Tamam.
Ben de alayım telefonumu.
Bir dakika, şunu elime alayım. Meyve suyu mu dolapta?
Yok ya annemler aşağıda yol için bir şeyler hazırlar.
Tamam. Şunu alayım.
Uf, çok kötü oldu ya.
Hadi gidelim.
Çok üzüldüm.
Şunu tutar mısın?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Hadi yürü.
Ya ben çok korktum.
Ben de ama bir şey olmaz, merak etme, ben seni koyayım.
Ya sen ne centilmensin ya.
<laughs>
Ne olacak şimdi bir sürü oyuncak alalım ki hiç sıkılmayalım.
Olur. Çantamı çıkar.
Ne?
Çantamı çıkar.
Çıkarayım.
<laughs>
<laughs> Çıkardım.
Konuşamıyorum.
Çıkardım. Bundan sonra çıkarmak yerine çıkarım.
Türkçem kaydı. Neyse şimdi.
Zaten kayıktı.
Susar mısın? Ben montumu giyeceğim.
Emzik istiyorum. Benim emziklerim evde kaldı.
Tam emşik vereyim ben sana.
Ver bana emzik.
Ben şu geçeliğimi alayım.
Benim hiç kıyafetim de yok.
Benimkilerden giyin diyeceğim ama sever misin ki yukarıda?
Eve gitmek istiyorum.
Bak bunu giyersin. Bunu giyer misin?
Onu giyeyim. O ne kadar da güzelmiş.
Tamam. Bunu giy.
Bende de var bundan.
Çok güzel oldun.
Hadi bu kısa kollu. Annem onları
Ay bunları da o bir şey olmaz. Benim çok kıyafetim yok. Annemler hani daha yaşımı tutturamadıkları için çok almamışlar.
daha yeni büyüdük zaten.
Zaten. Şunu alalım dur.
Tamam. Şimdi emzik ister misin ağacına? Bak şu hiç kullanılmadı. Temiz. Ay.
Sarıyı istemem, yeşil isterim.
Tamam şey yeşil.
<laughs>
Dur bir tane daha vardı. Onu da çıkarayım. Belki onu sever.
İlerleyeceksin inşallah bugün.
Tamam hadi.
Ne yapıyorsunuz gencolar?
Hiç kıyafet ayarlamaya çalışacağım. Abla benim kıyafetlerim nerede? Hiç kalmamış. Yok ya daha fazla vardı benim. Ha onlar kurutmalıkta, dur getireyim. Ha bir de İsa'cığım senin kıyafetlerin de vardı bizde.
Gerçekten mi?
Evet kızlar, ay çocuklar gelin şunları alın. Buradan seçip seçip koyun, tamam mı?
Biz aşağıdayız, hızlı olun.
Al ablacığım. Tamam.
Geç. Aa, benim de kıyafetim çıktı.
Şimdi buradan ayıklayalım o zaman. Bunu giymem ben. Bunu niye aldık ki? Biz çok...
Kıyafetin yok diye aldım.
<laughs> Ama ben nereden bileyim orada olmadığını?
<laughs> Bir de diyor ki benim hiç kıyafetim yok. <laughs> Diğere bak. Bu benim, bu benim, bu ikisi benim işte.
Neyse şimdi.
Koyayım mı?
Tamam senin. Ha bak ben sana ne vereceğim.
Ne vereceksin?
Bunu takmak ister misin?
<gasps> Evet, çok isterim.
Al.
Aa, çok güzel olmadı mı?
Evet çok güzel oldu. Hadi hazırlan, bunu şeyde giyeyim. Şöyle.
İnşallah koyacağım. Bizi cenazeye götürmezler yalnız, sana söyleyeyim.
Götürmezler mi?
Götürmezler.
Götürürler ya. Niye götürmesinler?
Bu montun ne kadar güzelmiş senin.
Ne?
Bu montun.
Evet. Biliyorum.
Hadi at işte hepsini. Onların hepsi uzun kollu ya. Giyeriz.
Ay bunlar karşın giyer miyiz?
Giyeriz giyeriz.
Tamam. O zaman oyuncak alamayız ki.
Ben hepsini giyerim.
Bak.
<laughs> Ne kadar çirkin oldu.
<laughs> Evet ben de biliyorum.
Bunu da alalım mı? Ben bunu çok seviyorum senin.
Tamam koş.
Ah, bunları unutmayalım ne olur dur. Ah.
Onların hepsini sığdıramayız ki.
Ben şarırım. Ah tamam, daha bir şey alamayacak galiba.
Bir dakika.
Hı.
Şöyle bakayım. Emziğimi alayım. Biberonumu. Süt içiyoruz ya.
Emcik değil o, biberon.
Biberon işte.
Of, abartma, orada bir şey satılmıyor mu?
Sen niye oyuncak o kadar alırdın?
Hı?
Sen niye o kadar oyuncak alırdın?
O kadar oyuncak aldın.
Sen niye o kadar oyuncak alırdın?
Ne diyorsun, ne diyorsun? Türkçe konuş.
Sen niye o kadar çok oyuncak alıyorsun?
Çünkü oyun oynarız diye.
Şamam şuru.
Ya düzgün konuş be. Şamam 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 yürü.
Şart. Sus. Sus.
Şuş. Sen S harfini diyemiyormuşsun.
Sana ne?
İn aşağıya.
Üf.
Uf, hadi ya.
Tamam.
Bir çıkamadınız da evden. Senin çantan nerede?
Şurada. Bir. Gel bak buna. Heh.
Başka çantan yok mu? Kampa gitmiyoruz.
Hayır bu kamp şey değil ki, ben seviyorum bunu.
Şunlardan birini kapatsan çok aydınlık. Neyse böyle karanlık oldu.
Ama böyle çok karanlık oluyor.
Tamam.
Şimdi.
Hızlı ol hadi, çıkmamız lazım. Yolumuz uzun uzun.
Tamam.
Gecelik al. Onu al. Sen de bunu giyeceksin.
Giyeceğim bunu. Evet.
Onu alma. Bunu alma. Etekli. <laughs> Bunu alma. Bunu al. Bu ne lan?
Hırka.
Böyle bir şey neden var <laughs> senin? Bu ne?
<laughs> Niye bunu?
Böyle <laughs>
Mal mısın? Cenazeye gideceğiz. Niye gülüyorsun?
Komikmiş ya, Allah seni kahretmesin. Böyle günde de güldüm. Dur şunu alalım. Bizde de vardı da bizde yani şu an.
Sana şey aldım. Gecelik aldım sana. Hırka. Bunu ben giyeyim.
Okey hadi yeter. Ben giymeyeceğim. Ben bununla gideceğim ya. Rahat olsun üstüme.
Tamam uyursunuz tabii ben araba kullanırken.
Evet. Ben çocuk bakacağım ama.
Bunu alacak mı?
Almayacağım onu.
Bunu alacak mı? Almayalım o zaman, bırakalım.
Tamam yeter hadi gidelim.
Dur dur dur. Dur. Şunu alayım. Soğuk Ankara soğuk.
2 gün dur. Bir gün bile belki durmayız, geliriz.
Emin misin?
Evet yarın geliriz.
Dur telefonumu da alayım.
Belki de kalırız annemin yanında. Şimdi kadın üzgün.
Dur çocuğumun şeyini de alayım. Başka dur alacağım bir şey var.
Ne çocukmuş bu ya.
Tamam yok hadi gidelim. Dur ışıkları kapatayım.
Yardım edeyim. Bir sürü ışığın var.
Çok karanlık olacak ama.
Ben nasıl önümü göreceğim? Bunu da kapat. Tamam hadi gidelim.
Elektrik faturası yazmış.
Allah hadi gidelim.
<laughs>
Korkutucu oldu.
Arkadaşlar annemler gelecek birazdan, biz çıkacağız. Atilla ile de Atlas evde tek kalacaklar.
Ağlayın ezzolar.
Aa, ezikler. Aa.
Salak mısınız?
Salaklar galiba.
Beyninizde sorun mu var?
Abla şalak ne demek? Ben de diyebilir miyim? De kız. De çocuğum de. Lan deme deme deme. Deme kötü bir şey.
Salak mısın ya?
Kötü bir şey o deme.
O zaman neden birbirinize diyorsunuz?
Evet.
Şalak.
Şalak. <laughs> Ay çok güzelmiş.
Şalak. Şalak.
Şalak.
Çocuklar.
Ayıp. Ne yapıyorsunuz öyle?
Ne öğretiyorsunuz siz kardeşlerinize ya?
Evet.
Çocuklara öyle şeyler demiyorsunuz, tamam mı?
Telefonunu al abla. Şuraya.
O benim telefonumu alayım.
Sen al. Hı. Tamam arkadaşlar şu an çıkıyoruz. Video mu çekiyorsun kızım? Evet anne dedim ya. Tamam.
Bizim derdimiz çok büyük.
Abla şunu tut.
Neyini tutayım ya?
Şunu tut.
Ya ben çocuk taşıyacağım. Çocuğum gel yavrum evladım.
Ha doğru. Evladım sen de gel. Heh.
Hadi kızlar. Ay bunları nasıl bırakacağız ya burada?
Tamam çıkalım.
Bakın kapıyı kilitlemeden uyumayın, tamam mı?
Şunu.
Zaten yarın babanız gelecek.
Almina.
Eğer bizim işimiz uzarsa babanız gelecek yani, merak etmeyin, korkmayın, tamam mı? Anne ya gelmişiz kaç yaşına ya.
Tamam biz neyiz biz kork. Yani bu yaşta mı korkacağız?
Neyse tamam hadi size güveniyorum. Hoşçakalın.
Almina şu tut. Heh.
Üf.
Ne üf.
Hep çanta taşıttırıyorsunuz bana.
Ben de taşıyorum.
Amele miyim ben?
Çocuklar kavga etmeyin hadi.
Hadi hadi çocuklar yürüyün.
Anahtarı aldım ben.
<gasps> Benzinlikte neyse durur yemek falan yeriz.
Evet işte.
Başlattın mı?
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Almina ve Mia uyudu.
Biz bayağı bir geç oldu saat, yani saat 2-3 falan o civarlarda.
Siz niye uyumadınız? Bunlar da uyumadı arkadaşlar.
Evet uyumadılar.
Bıdır bıdır bütün yol boyunca konuştular.
Bizim de yani evet bir de benim kafam almıyor artık yani arabada bir ben kullanıyorum işte duruyoruz ablam geçiyor falan.
Değişikti.
Evet.
Ya benim uykum gelmedi ki.
Benim de gelmedi. Ben hem onu
Hatta anne ben uyuyacaktım. Bu beni uyandırdı bir kere.
Ay oğlum niye öyle yapıyorsun? Ama anne o uyursa ben tek kalıyorum.
<laughs> Yerim sizi. Neyse. Bir şeyler arkadaşlar, biz acıktık.
Evet.
Kızlar da acıktı.
Evet bayağı acıktılar.
Çocuklar da acıktı zaten. Şimdi bir şeyler alacağız.
Bir şeyler alacağız. Onu da çekmek istedik.
Ben burada duracağım.
Hadi.
Ben burada duracağım.
Ben de.
Gitar çalalım mı? Aa, gitarın kutusu var sadece.
Hayır çocuklar gelin.
Gitar yok.
Allah Allah. Hı.
Sadece.
Gel.
Ya ben burada duracağım ama teyze.
Ben de burada durmak istiyorum.
Bura çok dar.
Şurada oturun o zaman çocuklar.
Ben burada duracağım o zaman.
Tamam ben de geliyorum. Seni tek bırakamam.
Sen zaten hiç ayrılma yanımdan.
Koyuyorum.
Şimdi neler alıyoruz?
Merhabalar. Ben size kutuyu veriyorum. İstediğinizi alıyorsunuz.
Aa.
Kahveleri tek ben veriyorum.
Tamam.
Alın şöyle iki tane kutu.
Yeter mi bize 2 tane?
İsterseniz daha fazla veririm sonra.
Yok. 4 tane bunların hepsini alalım.
Poşet ister misiniz? Poşet vereyim kutudan daha iyi.
Aa, vallahi çok iyi olabilir.
Teşekkürler abla, hadi sen kutuya koy, ben de bundan koyayım.
Şu sandviçleri bence kutuya koyalım.
Evet. Bir tane almışsın zaten. Al.
Tamam. Açlık da iyi gider.
Şu kahvelerden alacağım. Ben şundan alacağım. Gerçekten yolda çok şey oluyor.
Ben de bir tane şundan istiyorum. Çocuk kızlara da şundan al.
Evet.
Çocuklara da süt al çikolatalı. Bir tane de şundan al, ben acıkırım yine.
Tamam. Yeter.
Tam bir tane de bana çikolatalı süt al.
Yemek değil o. Yemek değil o.
Tamam. Bunlardan da alalım. Bunları da ayrı bir kutuya koy abicim hadi.
Tamam. Şunu.
Koysana abi. Ben mi koyacağım onu da?
Tamam abla koyayım. Hepsini mi?
Hı hı.
Tamam.
Kalabalığız biz. 2 kişi olduğumuza bakma.
Tamam abla bir şey deme.
6 kişiyiz.
Tamam afiyet olsun.
Bunu da koy, ver bana.
Dur üst üste koyayım abla.
Ben koyarım, sana ne?
Ablacığım kahvelerimiz de var sıcak sıcak.
Ben bir tane alayım yolda giderken içerim şöyle köpüklü.
Ben de bir tane alsam iyi olur aslında. Şundan.
Anne bir şey ne aldınız?
Şeyi verin çocuklar.
Elinin körünü aldım.
Post cihazı var mı? Post cihazımız yok ama yandan bakarım, durun. Abi 5 dakika post cihazını versene ya.
<laughs> Neden lan?
Yok ki benim abi.
Fakir misin oğlum? Al.
Alırım da unutuyorum abi ya. Heh, buyurun. İyi günler. Karşıda çiçekçi var. Çiçek alın. Yok gerek yok. Abi sana yönlendirdim ama gelmediler.
Olsun be oğlum.
Canın sağ olsun. Hadi.
Aynen ben kapatıyorum zaten şimdi.
İyi geceler. Ben de kapatayım bari. Bu
<laughs> Gel anneciğim gel.
<laughs> çocuklar şunu biriniz tutun. Heh.
Hadi gidelim.
Anneciğim şu kamerayı da ay dur. Ay.
Ya gel işte, sorun olmaz.
Kahvemi istiyorum.
Tamam alırsın aşağıda.
Neyse. Evet arkadaşlar biz şeylerimizi aldık. Baya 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 bir şeyler aldık.
Gidiyoruz.
Şimdi aşağı arabanın yanına iniyoruz. Bye.
Bay bay.
Şükür geldiniz anne ya. Ay çocuklar geçin.
Geç anneciğim geç.
Ben Ayka'ya.
Hadi geçecek misiniz inşallah bugün? Ben de geçeyim şöyle. Kızım anneciğim hadi.
Almina uyudu.
Ay, abla abla uyan.
Ay şükür açtım şu küçük şeyi.
Çok şükür teyzeciğim.
Geçin çocuklar. Geçin geçin geçin. Heh. Şöyle şurada oynayın. Oh şükür geniş alan ya. Ay, ay ben burada rahatım. Ay anne ne aldınız? Verin verin, acıktım ben.
Vallahi bir sürü şey aldık teyzeciğim. Al.
Ben şu kahvemi alayım. Hadi çalıştırıyorum arabayı.
Sen sür sür. Kızı anneyi uyandırır mısın Mia'cığım?
Uyuyor ama ne yapalım, kız uyusun.
Yemek yiyecek ama.
Almina!
Aç aç uyumasın.
Tamam.
Of, git başımdan Mia ya. Salak mısın?
Şalak dediler.
Yastık verin bana.
Biz de yemek istiyoruz.
Vereceğiz tamam teyzeciğim, sakin olun. Şimdi ben hemen dağıtıyorum herkesin yemeğini.
Ben sandviç istiyorum.
Ben sandviç istemiyorum.
Abla çocuklara şeyden ver. Kepek ekmekli olanından ver.
Ben istemiyorum.
Ben istiyorum, açım ben. Çekiyorum kenara o zaman arabayı.
Ben de yiyeceğim ya, açım, onu fark ettim.
Heh.
Dur şunu takayım. Şu emicimi çıkarayım.
Tamam. Verin bana da yemek.
Bir dakika, herkes sakin olsun. Herkesinkini dağıtacağım. Ya bir şey.
Durun şunları bir dizelim dolaba da soğumasın. Kızlar, çocuklar.
Ben ne aldınız ki?
İçecek aldık bir sürü.
Süt istiyorum ben de. Buna verdiniz, bana vermediniz. <laughs> Ne kadar kötüsünüz siz.
<laughs> Şu çocuğa da verin Allah rızası için.
Anneciğim al. Al annem al, sen içmemezsen, içmezsen olmaz annem.
Ay koyamadım şunu.
Değil mi anne?
Tamam.
Bir dakika, biz niye içecek almadık? Ben bunu istiyorum.
Ben aşağıda şunu
O benim, o benim.
nasıl?
Oh, bu senin, al teyzeciğim.
Hayır ben onu istemiyorum.
Hangisini istiyorsun?
Şunu istiyorum.
Ha tamam.
Ben detokstayım.
Daha güzel. Benimkini de versenize be. Kahvem de soğudu zaten. Ben bunu içeceğim.
<laughs> Abla kahveyi içsen.
Kahveyle sandviç olmaz.
Ben bunu istemiyorum.
Ben içerim teyze istersen.
Almina'nın diye kızım. Ay Atil ay Mia'nın diye kızım. <clears throat> Neyse.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Kamera nerede?
Kamera nerede?
Bilmem nerede.
Kamerayı kaybettik. Aman tanrım.
<laughs> Ay kimin elinde? Şuradaymış ya kızlar. Niye böyle direkt dramaya başvuruyorsun?
Ben de görmedim. Önümdeki şeyi biraz görmüyor olabilirim.
Şöyle.
Körlük var bende.
Evet arkadaşlar biz şimdi yemeğe başladık.
Evet, Pelin şimdi hepsini bitirecek bir lokmada, değil mi Pelin'cim?
Şükürler olsun. Yo ne alakası var? Bana diyene bak.
Bana diyenin aklı.
Bir şey diyeyim mi?
Gel.
Şişeni aşabildin mi?
Açtım, ne oldu?
Aşaydım da ben sen aşamaşaydın.
Uf anne ya. Ben bu çocukla oturmak istemiyorum.
<laughs> Ya neden oturun işte kardeş kardeş.
Ya bana neler diyor ya. Kabadayılık yapıyor bana.
Oğlum niye öyle yapıyorsun?
<laughs> Anne bunlar çok komik ya.
Kabadayı. <laughs>
Neyse ben de yiyeyim. Çok güzelmiş bu arada sandviç, çok taze.
Ben aldım kızım. Tabii ki de taze olacak.
Beraber aldık.
Ben aldım.
Beraber.
Sen uyuyordun tabii. Hiçbir şeyden haberin yok. Ne yapayım ya? İçim geçmiş saat 3.
Hadi bak açıyorum. Ay, açıyorum ne?
Çalıştır arabayı, gidelim artık. Sıkıldım.
Tam çöpleri atın.
Bu arada bir şey daha aldık. Onu da göstereyim. Bakın.
Cupcake.
Ama sonra yiyeceğiz şu anda.
Şapşek yiyelim.
Şapşik. Ya anne ya. Kızım sana ne oluyor? Desin işte, ne olacak? Küçük o da diyemiyor.
Şapşek lan şana ne? Şu o çok mu büyük şeyce? Benden daha küçük o. Küçük o.
Tamam kavga etmeyin.
2 ay var aramızda.
Tamam kavga etmeyin. İkiniz de küçüksünüz.
Hayır ben daha büyüğüm ondan. Abi de bana.
Ya anne.
<laughs> Hala ezik. <laughs>
Kızım gel hadi sen biraz benimle otur.
Ya anne ben de. <laughs> Tamam oğlum sen de gel ben de otur.
<laughs> Allah'ım. <laughs> Ama tehlikeli teyzeciğim, gel sen de benim yanıma otur.
Yok ben buraya oturacağım. Bak ben araba kullanıyorum.
Teyzeciğim yanıma gel.
Ezik. Ezik.
Pelin tehlikeli ama.
Ama ne yapayım? Dursun işte. Daha başta çalıştırmıyorum ki arabayı.
Ne yapayım? Ejo.
Şuşar mısın?
Şen şuş.
Ezik.
Çocuklar.
Şuş.